Evet, e, bugün e, Demokrat Parti milletvekili adaylarımız belediyemizi ziyaret etmiştir. Buradan büyük bir memnuniyetim olduğunu e, belirtmek isterim. Hem kendilerini e, çalışan personelimize e, gösterme, tanıtma anlamında iyi bir ziyaret olmuştur. Ben e, şahsen bütün adayları birebir tanıdığımı burada söylemek isterim. Her biri benim için çok çok değerlidir. Tanıdığım için söylüyorum bunu. Tabii ki yirmi üç Ocak'taki seçimler bütün siyasilerin gireceği büyük bir sınavdır. Bu sınava e, son bir ay kala çalışmanın da çok verimli olacağını düşünmem. Ancak Demokrat Parti ailesi içerisinde ülkenin sorunlarıyla ilgili e, derinlemesine çalışmalar olduğunu da bildiğimi burada söylemek isterim. Özellikle içinde bulunduğumuz pandemi koşulları ve ekonomik sıkıntılardan dolayı e, ülkenin acil reçetelere ihtiyacı olduğunu burada söylemek isterim. Bu bir vesile oldu ziyaretiniz. Ben de bunları dile getirmek isterim, vurgulamak isterim, altını çizmek isterim. Ee, ekonomik sıkıntılar, pandemi zaten e, elimizde olan bir şey değil. Bütün dünyayı saran bir afet gibi geldi ama ekonomik sıkıntılarla ilgili kendi çapımızda, kendi sorunlarımızla ilgili çareler üretmek durumundayız. Bu yirmi üç Ocak'a kadarki süre bir seçim havası şeklinde geçecek ama esas iş, esas görev seçimden sonra göreve gelecek olan vekillere düşer, hükümetlere düşer. Çok acil e, parmak basmamız gereken konular vardır. Özellikle gençlerdeki e, ümitsizlik, umutsuzluk e, büyük bir problem olarak karşımıza çıktı ve çıkmaya devam edecektir. Çok e, konular olduğunu burada söylemek isterim. Tabii bu kısa ziyarette hepsini dile getiremeyiz. E, dün olan bir e, konuya da buradan tekrar bir e, ilave yapmak isterim. Bağımlılıkla mücadele, o kadar çok e, derneğimiz ve çalışanımız var ki bu konularda. Gençler arasında işte uyuşturucuyla bağımlı olan gençlerimizin nasıl bu illetten kurtulacağıyla ilgili, ama ben şunu vurgulamak isterim. Bu illete bulaşmadan yapılması gerekenler çok çok önemlidir. Yoksa uyuşturucuya biri e, bulaştı, hastaneye götürelim, tedavi edelim. Sonra gene oldu, tekrar müdahale edelim. O iş işten geçtikten sonra yapılması gerekenlerdir. Bu gençleri Uyuşturucu belasına götüren sebepler nedir? Bunun irdelenmesi lazım. E, bu kısa konuşmayı birazcık da bunun için yaptım. E, o şartları ortadan kaldırmak lazım. Bu gençler, bu çocuklar hangi sebepten durup dururken uyuşturucuyla tanışır ve müptela olur? Bunlar çok çok önemlidir. Ee, işte yeni seçilecek olan arkadaşlar, bu memleketin vatansever, yurtsever insanları bu konuları da birazcık nazar dikkate alması lazım. Kusura bakmayın, şimdi böyle size biraz böyle nasihat gibi geldi bu ama yaşım itibariyle onu da e, affınıza sığınarak söyledim sizi sevdiğim için. Tamam. E, işimiz çok. Şimdi yirmi üçüne kadar koşacaksınız ama ondan sonraki e, iş, görev seçim sonrası bitmez. Yola devam etmek lazım. Hepinize başarılar dilerim. Ülkeye hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz başkanım.